LGS 2024 sınavı yapıldı. Bütün öğrencilerimize geçmiş olsun diyoruz. İnşallah sınav sonucuyla beraber eğitim, öğretim hayatları istedikleri liselerde geçmiş olacak. Ben de sınav sorularına şöyle bir göz attım. Bu videoda da sizlerle beraber soruları çözmüş olacağım. Evet, ilk soruda hangisinin yazımı doğrudur diye bize sormuş numaralandırılmış sözcüklerin. İlk ifadeye baktığımızda bize ne diyor? Hadim ilçesi demiş. Bu ifade yanlış çünkü il, ilçe, köy, bucak, semt gibi ifadelerin küçük harflerle yazılması gerektiğini biliyoruz. Mahalle, sokak, cadde, bulvar bunlar büyük harflerle ama il, ilçe, köy, semt, bucak, belde gibi ifadeler küçük harflerle yazılıyor. Sonrasında Orta Doğu'yu bize sormuş. Bu bir kalsın. Asya ülkeleri demiş. Ülkenin ü'sü küçük olmalıydı. Olmak üzere birçok ülkede Türk kirazı demiş. Kirazı ifadesi de aynı şekilde küçük harfle olması gerekiyor. Yani ülke isimleri Almanya, İngiltere, Türkiye gibi bunlar tabii ki de büyük ama ülke kelimesi küçük harfle. Türk kirazı derken sonuçta bu bir tane değil birden fazla. Ondan sebep aslında bir bakıma cins isim olduğu için küçük harfle başlamalıydı. Ama Orta Doğu ifadesi doğru arkadaşlar. Hem ayrı yazıyoruz aynı zamanda ilk harfleri de büyük yazmalıydık. Umuyoruz hepiniz cevabı da bu şekilde vermişsinizdir. Diğer soruya baktığımızda bize virgülün görevini sormuş, işlevini sormuş bize. Şimdi şöyle ne demiş? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur demiş. O da şuradan itibaren başlıyor. Burada iki tane cümlemiz var. Nereden anladık? Bazen onca insanın arasında öne çıkan kişiler olur demiş. Şuradaki olur ifadesi yüklem varlıklarıyla şehrin tarihine damga vururlar demiş. Şurası da ikinci yüklem arkadaşlar. Ondan sebep burada iki tane cümle var ve iki tane cümle gördüğümüz gibi ne ile ayrılmış? Virgülle ayrılmış diyoruz. Demek ki sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konmuş. B şıkkı hemen başta uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirlemek için konur demiş. O da şurası arkadaşlar. Şehir kelimesi gördüğümüz gibi yüklemden epey uzakta olduğundan onu belirlemek, onu belirtmek amacıyla ne yapıyoruz? Hemen sonrasına virgül getiriyoruz. Eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur demiş. O da nerede? Ard arda fiilimsiler gelmiş. Ruhunu katan sıfat fiil, şeklini veren sıfat fiil, estetik duyguları yansıtan demiş. Şuradaki an en yine aynı şekilde sıfat fiil. Gördüğümüz gibi 3 tane fiilimsi ard arda geldiği için ne olmuş arkadaşlar? Hemen onları ayırmak için aralarına ne gelmiş? Virgül gelmiş diyoruz. Gördüğümüz gibi zaten metinde herhangi bir şekilde ara söz veya ara cümle olmadığından cevap Denizli oldu diyoruz. Diğer sorumuz fiilimsiyle alakalı arkadaşlar. Aslında tam olarak bir sınav sorusu sormuşlar. Bakalım öğrenciler fiilimsiyle zaman eklerini birbirine karıştırıyor mu diye sormuşlar.
Bakalım hakemin görevi oyunu yönetmek demiş. Mekmak yazılıyorsa hemen isim fiil olabilir demeliyiz arkadaşlar. Yani yüksek oranda zaten fiilimsi çıkacak. Tabii ki de bazen şimdiki zaman eki yerine oluyor ama genelde mekmak ne diyoruz biz? Fiilimsi oluyor. Zaten maaşmaktan hemen isim fiil olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. A şıkkı fiilimsiymiş. Eledik onu. Sonra ne diyor? Ebelerin amacı hakemin söylediği mevsimlerdeki demiş. Şuradaki dık dik ifadesi an ası mezar dikecekmişler. Sıfat fiil oldu. Onu da eledik. Oyuncular ikişerli grup oluşturarak demiş. Arak, erek eki zarf fiildir. Onu da eledik. Cevap zaten çıktı ortaya. Denizli oldu. Bir mevsim adı seçerler. Şimdi öğrenciler şöyle düşünebilir. An, ası, mez, ar dedik ya. Buradan hemen sıfat fiil diyebilirler. Ama şöyle yazayım ben. Er gibi, yani ar, er gibi. Ondan sonra mez gibi. Ecek, acak gibi. Ondan sonrasında miş gibi ekler. Evet doğrudur. Hem zaman eki hem de fiilimsi olabilirler. Ama sıfatın içerisindeyse, buradaki kıstasımız budur arkadaşlar. Sıfatın içerisindeyse sıfat fiil oluyorlar. Gördüğümüz gibi seçerler ifadesi sıfatın içerisinde yer almıyor. Direkt yüklem, yüklem olduğu için de fiilimsi olmuyor diyoruz. Cevabımız bir daha hatırlatalım. Denizli oluyor. Bir de cümle türleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanmış. Öncelikle şöyle bir cümleyi okuyalım. Anadolu kültürü tüm dünyaya barışı ve huzuru getirmeyi hedefleyen Türkiye yüzyılının temel dayanak noktasıdır demiş. A şıkkında da olumlu cümledir diyor. Evet, herhangi bir olumsuzluk yok zaten. Cümlede yüklemin yerine göre kurallıdır diyor. Evet, yüklem sonda. O sebepten dolayı kurallı oluyor. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir demiş. Burada bir hata yapılmış. Zaten baktığımızda dayanak noktası isim tamlamasıdır. Nokta sözcüğü de isimdir. Ondan sebep ne diyoruz? Burası fiil değil, aksine isim cümlesidir diyoruz arkadaşlar. Yapısına göre fiilimsi bulunan cümledir demiş. Evet, şurada an en sıfat fiilini gördük. Yani burası aynı zamanda bir birleşik cümledir. Doğrudur. Ama C şıkkında söylediği fiil cümlesi değil, aksine isim cümlesidir diyoruz.